Nefesini kokladığım o ilk günü hatırlar mısın? İşte benim en büyük hasretim nefesin ve sensin. Hani toprağa tırnaklarcasına doğum acısı çeken bir annenin acısından daha büyük uzaklığında çektiğim acı. Bu gece de yalnız yatağıma bir bardak su içip uzanıyorum. Yeryüzüne ait tüm günahlardan uzak duruyor, üstlenmiyorum, korkuyorum. İşleyeceğim tüm günahların cezasını sensizlikle ödemek istemiyorum. Korkuyorum sevdiğim, korkuyorum. Yani uzaklığındaki hayatta bir ürkek çocuk gibi yastığıma sen diye sarılıp uykulara dalıyorum. Sensiz ben çok korkuyorum. Çünkü yalnızım, çünkü sen uzaksın, çünkü sensiz mecalim kalmadı sevdiğim. Onur Kataroğlu.